Güzeldir.
Adam gömeceğin.
Güzeldir. Şey bir tane oyun vardı diye Church müydü?
Hatırlıyorum ya. Mezarlıkta çalışıyorduk.
Aynen.
Tarikat tarikat geliyordu, böyle bir şeyler yapıyorlar.
Yo.
Tarikat gibi bir şey gelmiyor muydu, hatırlamıyor musun?
Sadece şey diyordu işte kilisenin sahibi.
Tamam, bir tane daha öyle oyun vardı. Hatırlamıyor musun? Sen oynadın. Büyük mezarlık alanı vardı. Güvenlik kulübesindeydi.
Ha. Katil saldırıyordu bize.
Aynen.
Tarikat falan değil yani.
Yok, başta garip adamlar gelmişti. Tarikat dediğim o.
Komsiya.
Resul. Devam et.
Nasıl durdu ya kendi kendine?
Ne bileyim.
Bizim boyumuz galiba bir metre falan.
Adım Cafer. Boyum bir on.
Götü yere yakından uzak... Götü, götü yere <laughs> konuşabiliriz. Götü yere yakından uzak duracaksın.
Öyle mi dersin?
Evet. Ne haber?
Bizim güzel ya. Nereye gidiyoruz?
To an old farmhouse. We've got some work to do there.
Sonra bizim arkadaş e, eski bir şey çiftlik evine, orada yapacak işlerimiz var. Nasıl işler hocam?
Look, don't judge me for this.
Beni
Remember those
Ya kardeşim beni
yargıladı.
two guys?
yargılama ama şu iki adamı hatırlıyor musun? Evet, e, üzerlerimizden geçip ezdiklerimiz mi?
Ne?
İsimleri böyle Çekoslovak mı Yugoslavya mı onlar?
Çekoslovak. <laughs>
Çekoslovakya mı? Ee,
Yeah, those two. They've been visiting me in my dreams.
onlar işte. E, onlar rüyalarıma geliyor.
I might be cursed.
E, lanetlenmiş olabilirim. Tam o farmhouse'a ne gidiyoruz, çiftlik evine?
We need to dig them up and burn them.
Onları mezarından çıkarıp yakmamız lazım.
Daha çok girmez mi böyle?
Ne?
What?
You heard me. I read it in some book a few days ago.
Beni duydun. Ee, bir, bir kitapta okudum.
It's the only way.
Yani tek yol buymuş.
Şimdi ben e, şöyle bir fikir sunmak istiyorum abimize. E, senin rüyana giriyor. Benim rüyama girmiyor ki. Ben niye geliyorum?
<laughs>
Değil mi? Çok saçma değil mi?
Bence de.
Ya benim ne işim var abi? Ay götüm uyuştu amına koyayım.
Senin sıkıntın ne?
We've got to help. Just ask the guy for permission to dig on his property.
Bana yardım etmeliyiz. Sadece e, adamı toprağındaki kazı izni alalım yani. İzin versin bize bir yerlerle elleyebilmemiz için. Peki peki ama e, hani ortalıkta lafı dolaşırsa ben zorla yaptım bunu, bilgin olsun. Ben masumum.
You have my word.
Söz olsun, söz söz diyor.
Oo, çok güzel oyun. Çok güzel. Ortam çok güzel. Hoşuma gitti. Sisli ortam. Tam sikilmelik. Uykusuzluktan var ya başım ağrımaya başladı.
Don't sleep kardeş diyor.
Ketçap siparişi sonunda geldi. Ne ketçap ooo. E reis. Ha biz izin alacağız önce mi? Biz mi konuşacağız? Privat nazam hızlı hızlı.
Özel mülk diyor galiba.
Galiba.
Priv, priv deyince. Kapıyı aç kapıyı. Aç kapıyı.
Bir şey olmuyor mu? Niye olmuyor la?
Tamam yok la gidelim. Kesin izinsiz yapacağız. Ee.
Arka bahçesine bak.
Ha buradaymış. Merhaba.
How can I help you?
Sana nasıl yardımcı olabilirim? Ee, hani bir şeyleri bugün e, şey yapacağız. Ben ve arkadaşım göm, gömülecek şeyler var, çalacak. İzne ihtiyacımız var.
Who are you?
Kimsin ki? Biz hükümetten geliyoruz. Ee, burada arama iznimiz var aslında hükümet tarafından. Sizden izin almaya geldik.
Government?
Hükümet mi?
Get off my property.
Çıkın lan benim mülkümden. Ee, burada bir e, eski bir e, miras gibi bir şey var. Eski bir kalıntı var. Ee, o yüzden yani siz niye buraya giriyorsunuz ki zaten? Yani bu devlet malı.
Just go away.
Gidin buradan. Bize sadece izin verin. Ee, bize karşı çıkamazsınız. Bacaklarınızı kırmak zorunda kalmayın.
All right, do whatever you want.
Tamam, ne yapıyorsan yap. Ee, ama şu iki tane torbayı taşırsan bir istediğim yere iyi olur diyor.
But can you move those two bags over there? It would mean a lot to me.
Kardeşim bu kadar kolay mıydı yani? Tamam ben de iyi bir insanım ya diyor. Ben yaparım diyor.
Bacak kırmak iyi insan.
Demek ki kötü insanlar kol kırıyor. Şu torbalara bak. Nereye alıyoruz hocam? Nereye alıyoruz? Öne mi alıyoruz? Nereye alıyoruz? Kömür. Yani kulübeye koyacağız abi. Kulübenin içi içi var ya, kapısı yok kulübenin. Hocam beyni sıvı olarak mı bıraktık ya?
Şey cindi burası. Üç tane mezar var. Bak bebek mezarı var burada.
Ee, büyük mezar olamaz mı? Sağa dön. Yani şunun içine koymuyoruz. Nereye oturuyoruz hocam biz bunu? Bir... Over there neresi? Over there. Şurası nere demek abi?
Abi nereye koyacağımı söyleseydin ya.
Öne koysana bir öne.
Ha şurası tamam. İşaretliymiş biz malız.
Abi o nasıl bir şey? O zaten oradaydı zaten.
Yo değilmiş. İşaret değilmiş. <laughs>
Evin içine mi taşıyacağız acaba?
Ha buraya.
Aynen.
Biz malız.
Kapının önüne koyuyoruz. Bizim arkadaş da çağırdık. İzin aldığımızı söyleyip bari.
Abi bu arada sen çiftçi falan değilsin. Çiftçinin tarlası olur senin. Senin bahçede bebek mezarı var.
Bebek tarlası. Neredesin hocam?
Tamam bakalım. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ah.
Hadi kapı aç bakalım. Ee, ha bizim adamla konuşamıyoruz. Nereye kayboldu bizim adam ya? E kardeşim ee.
Kol eksik galiba. Ben anladığım kadarıyla bak.
Nereden?
İki, iki tane eksik hem de.
Nereden?
Kanka yardım etsene ya.
Oğlum biz böyle böyle kol nereden bulacağız ya? Kol gibi girerler bize ya.
Etrafa bakalım. Etrafa da bakamıyoruz. E ne yapacağız? Ha bir burada. Bir tane kaldı.
Ne oluyor?
Sürünme sesi geldi de benden geliyormuş. E nerede? Ha şurada.
Sakin olmalısın hocam.
Gözüm kaşındı. Abi de gece oldu. Oo, tam da gece mezar kazmalık mekan.
Ee, nereye gömdüğümüzü hatırlıyor musun onları?
I'm pretty sure I'll park at the crossroads.
Eminim ya. Karşısına hemen yakında ben şey yapacağım.
Neyin karşısında?
Ee, karşısına park ederim.
You'll go straight down the road. There should be an unmarked grave there.
Ee, orada şey gideceksin dümdüz aşağı. İşareti olmayan bir mezar var. İşaretsiz bak.
I'll dig up the other guy.
Unmarked.
We'll meet back at the car.
Ben diğerine gömücü şey yapacağım. Ya, çıkaracağım. Sen diğerine, sonra arabada buluşacağız.
Don't make too much noise. When you're finished, put the remains in your bag.
Çok fazla ses yapma. İşim bitince
Take care.
kalanlarını şey yap.
Alright man.
Git, ne oluyor lan?
Tam olarak neredeydi sen? Sana oğlum neredeydi?
Okudun ya, nerede olduğunu sen biliyorsun.
Karşısı dedi işte. Karşı dedi. Crossroad.
Neyin karşısı ama?
Ha buradan git işte, yol küçülüyor.
Yok şimdi yol aynı.
Yol küçülüyor küçülüyor senin.
Otizm belirtisi. Burası.
Ha. Ya ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Konuşuyordun. Adamlar ne bölümüne sebep olmuş. Hem cesetlerini yakacağız.
Ay.
Bu ne lan? Bunları biz anasını siktik, o yüzden böyle bir durum içerisindeler.
Kesin var ya diğerine bir şey olacak ha.
Ölü canları bunu mu sikecek, ne yapacak?
Gidemiyoruz.
Şey, arabanın arkasına koysana.
Gidemiyorum ki o tarafa. Ay.
Nasıl gidelim?
Şu an gidebiliyorum.
Abi iyi koymuş. Kapat gidelim, kapat gidelim. Reis neredesin? Adamım nerede benim ya adamım? Ha.
Ya bagajı kapatmadık.
Kapanır. Onunuz. Burada ne oldu? Bizi de bayılttılar galiba.
Kim bayılttı?
Ne bileyim. O ne öyle?
Oo, ayine gidiyor. Ayine kurban gideceğiz. Yerde yıldız var.
Ee, Ben ee, başaramadım. Sen zorunda değilsin. Kaç. Abo. Bu değil.
Ah!
Şu şu altın olan.
Ah! Bu kadar mıydı?
What the fuck? Lan bizim arkadaşımız değil mi o? Siz ikiniz.
Aa, çiftçi, çiftçiyle bizim adam.
Alright, man.
Lan ben ne yaptım lan?
Digging hours. Kardeş.
Tam bu tarz bir şey. <laughs>
Güme biz gittik ya. Güme biz gittik ya.
İşte abi iyi insan olmayacaksın. İyi insan olduğumuz için yardım etmeye geldik.
Oyunu beğendiyseniz, e, gelecekteki işlerimi desteklemek istiyorsanız bir bağış atarsınız itch nokta io'dan çok sevinirim.
Param yok.